Selam arkadaşlar. Ee, ilk videom kendimi tanıtmak istiyorum. İşte bla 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 adımı var. Skıbıdı toilet teori videosu. İlk video olduğu için ekipmanları falan kötü. Yani butona basıyorum. Lan ha, tamam, kapanmış abi. Teori yapacağız. İlk önce tamam. Şimdi T V Man öldü diyorlar. T V Man bla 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 anladım. Tamam mı? T V Man falan demiyoruz. Benim teorim şu. Mesela şimdi bekleyin. Girelim. Hatırlarsınız. Yani belki hatırlayan vardır. Burada tren demek, tamam mı? Bir de bu gerçek T V Man değiştiği gibi. Kendi base'ine hatta ilerlesin. Gerçek Bunlar falan gelmiş mi? Aa, gelmiş. Pardon. Tamam, kasıyorum. Burada taş fren oluyor. Şimdi Türkçesini bilmiyorum da bile ben. Bla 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 bla. Burada işte fren yap. Bu ne lan? Gel. Pardon, yanlışlık oldu. Yani işte burada ya güncelleme. Burada tövbe estağfurullah küfür ediyor. Aa, burada işte Speakerman'ın güncelleme alması falan gerekiyor diyorlar. Bak bu gerçek T V Man bu arada buradaki. Burada bir fren yok, tamam mı? Bu gerçek T V Man. Bu arada hani şimdi o bölümü açmayacağım da ya da açayım. TikTok'taki video. Bu arada terörleri bir yer, yani etraftan topladım.
En çok yeşil enerji yatırımı yapan operatör olmak.
Ama yani bayağı bir katkım var yani.
İşte bunlar da hep Turkcell hareketler.
Çoğu Eren'den değil. Mesela bu Eren'den değil. Ama bazı biliyorum Eren'den olacak yani. Veya başka yabancı kanalda. İlerleteyim tabii ki yirmi dört saat hiç yetmeyecek. Yani Bak buradaki T V Man tamam. Buradaki T V Man o sahte T V Man. O, o benim gösterdiğim shorts videosundan beri o T V Man sahte. Yani buradaki T V Man sahte olduğu anlaşıldı. Bu Parazit denen T V Man de sahte. Bunun yani şuraya gelelim. Bu base de sahte. Bu base klonlanmış olabilir. Öyle bir ihtimal cidden var. Ama yani bu base'in klonlanacağını sanmıyorum da. Hadi base gitti diyelim ama T V Man gitmedi. T V Man ya başka bir yerde pusuyordur, bir yerde saklanıyordur veya ya Speakerman'ların ya da kameramanların base'inde olabilir. Bilmiyorum şimdi. Ama yani bu plan var burada. T V Man'lar çünkü Eren'in dediği gibi en zeki ırk, yani böyle bir şey olacağını tahmin ederler. Ama astrolar da çok güçlü. Ve şöyle bir teorim daha var. Ee, Titan Speakerman'la Astro'nun alakası var diyorlar. Eğer T V Man gerçekse parazitlenen T V Man'i kurtarmaya Speakerman gelebilir. Hem de hiç hasar almadan kurtarabilir. Çünkü Astro bence de Astrolarla bir alakası var. Bu arada ben de eskiden teori videosu çekiyordum. Hesabım kapatıldı. Lütfen linçlemeyin. İyi teori yapıyorum. Evet, yaşım küçük. Çok küçük değil de on iki yaşındayım ama mikrofon aşırı kötü olduğu için sesim beş on bir yaşımda yaşım gibi gelebilir, konuşamıyorum. Şimdilik video bu kadar olsun. Devamı gelebilir. Tutarsa bayağı bir devam edeceğim yani. Linçlemeyin lütfen. Hadi, hadi bay bay. Aa, tam beş dakika oldu. Bay bay.